Merhaba arkadaşlar. Ee, Bora P E S'nin yeni bölümüne hoş, ilk bölümüne hoş geldiniz daha doğrusu, çünkü bu benim ilk videom olacak. Oyunlarla ilgili hiçbir tecrübem yok. Evet, şu an P E S iki bin on üç oynuyoruz. Hemen bir maça girip bir gösteri maçı yapalım. Şu tarafta olalım. Liga B B A. Real Madrid olalım hadi. Bunu da Barcelona yapalım. Klasik takımlar olsun. Ee, şöyle bir stadyumumuza bakalım. Ee, bu iyidir. Süre gece olsun. Mevsim kış. Hava durumu güzel olsun. Ee, şu, şu topa, topa bakalım. Bu olsun. Ee, oyun planı İyi ya. Yapmaya gerek yok aslında. Hmm. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Evet. Başlıyoruz.
So the greatest fixture on the footballing calendar, maybe it is El Gran Clasico, no less. I'm John Champion, Jim Beglin's next to me, and a warm welcome.
Evet arkadaşlar, başladık. Ben Barcelona'yım.
John, hello. Hi, John. Brilliant to be here in this fantastic atmosphere.
Diğerleri de Real Madrid.
I think we're in for a treat.
Evet.
Arbeloa. Now a chance to do some damage from out wide. Now a chance for a cross. Guided clear. Sergio Ramos. Xavi.
Hadi.
Alves. It's on for him. Here he comes.
And Messi is marauding forward. Cristiano Ronaldo. Breaking out quickly here.
Aa.
Out from the best from the referee.
Ya hocam ya. Arkadaşlar ben biraz faullü oynuyorum. Ee,
Khedira. The keeper's got it.
neden faullü oynadığımı da bilmiyorum açıkçası. E, topu almaya kaptırınca insan yani faullü oynuyor tabii ki.
He's got in.
Yani topu alayım derken yani bir bakmışsınız kırmızı kart yiyorsunuz.
Could be a chance now.
Evet, dışarı.
Misses. Only narrowly though.
Oh, listen, to come that close is a really, really good attempt. But judging by the crowd's reaction, they thought he'd done enough here.
Daniel Alves. Ball is with Sergio Busquets. Benzema. No, it's been picked off. Daniel Alves. Messi. Work in the counter-attack. Barcelona with a free kick.
Nereye atsak?
Di Maria to it.
Ah, yanlış oldu. Hatalı pas. Pas.
Almost half an hour gone. Referee in a good position to give the free kick.
Ya hiçbir şey yok hocam be. Hadi.
A chance! Surely this time. That's come to nothing.
Ya benim defansım kötü ya.
Oh, he's lost it.
Sürekli hatalı pas verip duruyorum ya.
Through. Takes a shot.
İyi, korktum yiyeceğim diye.
They were so nearly punished for their mistake.
Well, the end result was such a shame, but what a great attempt to win the ball back and get a pop in the goal.
Arkadaşlar yani bir de dünya standardında oynuyorum. Yani bu çok zor
Daniel Alves. Here is Sergio Busquets.
olduğuna rağmen bu kadar beğenebiliyorum. Yani görüp demeyin ki yani ne kadar kötü oynuyor.
Minutes remaining before half-time.
Ee, yani ilk defa bunda oynuyorum. Bu kadar bildiğime bile ben bile şaşırdım.
He's looking to angle.
Çünkü çok iyi değilim bu, bu tip oyunlarda.
Played this forward.
Şu an bunları bile nasıl yapıyorum?
Through. Boxes out
İyi ilerledim.
And he crosses to the centre.
Cleared.
Hadi, hadi ya. Ne oldu?
There's the end of the first forty-five.
He, tamam, yeri bitti.
Well, we were expecting this as well.
Evet, bir sonraki devre aramıza geçiyoruz arkadaşlar.
Real, real tight this game. As usual, the two sides were really going at each other right from the off.
Goalless then at this stage.
Evet, hemen ikinci yarıya başlıyoruz.
Here we go with the second half.
Pedro, Messi, hadi.
Real Madrid against Barcelona.
Ay, yanlışlıkla daldım ya. Yanlış tuşa bastım. İlk oyun videom olduğu için heyecanlıyım arkadaşlar.
Crosses towards the centre.
Ee,
Cristiano Ronaldo on the ball.
hadi ya.
He's looking for options.
Gol yiyeceğiz değil mi?
Now he's ready for a shot. Here's a shot.
Hayda.
He's done it!
Oh.
He has finally delivered.
Yedik.
And that's a wonderful solo effort by Cristiano Ronaldo.
Neyse, atmaya çalışacağım ben şimdi.
Well, look, when Ronaldo accelerates like that and pulls big tight control, it's a major problem for defenders going to go either way.
Ronaldo. Ronaldo gol atıyor. Evet. Sanki kendi takımımdanmış gibi bir de seviniyorum.
Striking such tremendous finishing power.
<laughs>
So we resume one nil.
Oh, this fella's Mister Reliable.
Down he goes.
Ne oldu?
Surely that's a penalty, and the referee agrees.
Penaltı mı? Yok bir şey ya.
Nowhere near the ball there.
Aa. Ya of ya. Ne oldu? Ne oldu? He. Kim? Kim? Ronaldo deme.
Is a great opportunity to extend the lead.
Oo, yedik yedik yani. Bunu kesin yedik. Ronaldo kullanıyor.
Can the keeper stop his team falling yet further behind?
Al işte.
Calm as you like. He puts them further ahead. He made no mistake with this one.
Evet. Hadi, hadi devam ya. Üf.
That's the
Moralim bozuluyor zaten. Bir de pozisyon tekrarı gösteriyorsun. İyice moralimi bozuyorsun.
Got two in this game, he's on a hat-trick.
Aynı, aynı golü bir daha yemiş gibi oluyorum ya.
Two without reply.
<laughs>
That goal makes such a difference to the whole dynamic of this game.
O Messi.
That really goes to controlling.
Ah be.
Admirable save.
Neyse hadi korner.
Well, the last line of defence came to the rescue when the lines in front were looking too clever. Good stop.
Hadi ya. Ya bir gol atayım, bir gol.
A fine game already, the score is two.
O penaltı olmasaydı. O penaltı benim çok moralimi bozdu.
Open centre. Is a This might be penalty, do you reckon?
Ya abi değmedi ki. Değmedi.
Free kick. That
Abi gördüm ya, değmedi ki.
is coming too as
Ayağa değmedi. Ben boşa kaymıştım.
under pressure now, you just can't go running, diving into challenges like that.
Hayda.
The ball is with Khedira. Tries to slide it past the defence. Cleared away from immediate danger.
Hadi.
Khedira walks it backwards.
Hadi.
And on he goes.
Kurtarırsın. Hadi be. Hadi.
Almost doing an hour.
Messi. Messi. Ah be.
No, it gets cut out.
Neden böyle oluyor ya?
Took him out completely.
Öf.
Brought away a free kick.
Arkadaşlar çok faul yapıyorum ya. Bu arada kanalımı yeni açtım. Ee, yani videonun sonunda videoma, yani videolarıma abone olursanız, daha önce birkaç tane daha video çekmiştim. Bu oyun videom olduğu için bu ilk oyun videom olacak. Oldu.
Pedro.
Yani biraz heyecanlıyım. O yüzden kötü çekmiş olabilirim. Lütfen affedin. Bir dahaki videolarda çok daha kaliteli ve düzgün bir performans göstereceğim arkadaşlar.
Almost.
Emin olun. Daha sonraki videolarımda G T A beş veya işte Minecraft olsun, PES iki bin on dört, on beş, G T A beş Online e, çekebiliriz.
We can take the shot on here. The end of the danger for now. We're into the last minute.
Bir de yanımda bir arkadaş daha olacak, Mehmet diye.
Ball is with Sergio Busquets.
Onunla birlikte de çekeceğiz bazı videolarımı. E,
And Lionel Messi sets off on one of his trademark runs.
yani ilk videom olduğu için heyecanlıydım. O yüzden kötü çektiysem lütfen affedin.
Maria. Benzema.
Ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.
Di Maria. Arbeloa.
Hadi.
Di Maria's cross. Pedro. That brings to an end ninety minutes of football.
Ne oldu? Aa, maç bitti.
The officiating it
İlk videom olduğu için heyecanlıydım ya. Gol atamadık.
Go to Jim, and now time for us to leave tonight's coverage you have a good evening.
Boş ver, bir şey olmaz. Ee, evet arkadaşlar. Ee, bir maçın sonuna geldik. Ve tabii ki videomuzun da artık yavaş yavaş sonuna gelelim. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle Bora Unver adlı kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.